Merhabalar arkadaşlar, bugün size fıkra okuyacağım. Tamam, okumaya başlıyorum. Adamın adamın biri ismini değiştirmek için mahkemeye başvurmuş. Hakim sormuş, ismin ne? Remzi Hıyar. İsim değişikliği istemekte haklısın. Peki yerine ne istiyorsun? Sadık Hıyar. Arkadaşlar bir tane daha okuyacağım. Nine senin gözlüklerin her şeyi büyütüyormuş. Doğru mu bu? Evet evladım. Ne olursun nineciğim, tabağıma tatlı koyarken gözlüklerini çıkarıver. Bir gün bir karınca bir file aşık olmuş. Annesi bu duruma onaylamış. Karınca bana değil karnımdakine acı demiş. Adamın biri isim... Ha, bunu okumuştum. Yanlış okudum. Arkadaşlar bay bay, fıkralarım bu kadardı.